Merhaba, ben Bahtiyar Engin. Vermem Seni Ellere dizisinde Turgut karakterini oynuyorum ve sorulara geçebiliriz. Ben Ordu'ya ilk 1965'te geldim, 13 Ağustos günü. Çünkü burada doğdum. Buralıyım ben. Lise bitinceye kadar da burada yaşadım. Tabii bir kısmı Almanya'da, babam işçi olduğu için. Ama ben Ordu'yu çok severim zaten. Sürekli de gider gelirim. Annem burada, ailemin çoğu burada. Orduluyum yani. Yapımcımız sevgili Akın Topuz'la başka bir sebeple bir aradaydık. Abi dizi çekeceğiz, sen niye oynamıyorsun oldu ve bir anda hiç beklemediğim bir anda oldu. Çok şaşırdım tabii. Ama benim için tabii büyük bir keyif. 43 yıl oldu ben bu mesleğe başlayalı. Hep Ordu'da bir şey yapmayı çok istemişimdir. Tiyatro ya da sinema ya da benzer bir şey. Bu ilk oldu 43 yıl sonra. <laughs> Bilmem hani şu suratı asık kel emoji var ya, saç olmayan. O <laughs> olabilir herhalde. Valla benim gözümden karakterim, ben oyunculukta zaten karakterlerimin hepsine inanırım her şeyden önce. Benim için iyi adam, kötü adam yoktur. Koşullar vardır, şartlar vardır. Şimdi benim karakterim, oynadığım şey bazıları için kötü karaktermiş gibi algılanabilir. Halbuki bir baba, kızına, özellikle kız çocuğu yetiştiren babalar beni çok iyi anlayacaklardır. Kızıyla ilgili bir tatsızlık olunca dünyayı yerinden oynatabilir bir baba. Çünkü bir babayla kız çocuğu ilişkisi bambaşka bir şeydir. Kendi babamdan ve ablamdan bilirim. Dolayısıyla benim karakterim tam bir kız çocuğu babası. <laughs> Var. Aslında yerleştirdim. Karakterimin en sevdiğim huyu sinirlendiği zaman şiveli konuşmaya başlaması. Sakinken son derece işte artık internet, televizyon her şey var. Ülkenin her yerinde şiveler kırıldı. Herkes neredeyse İstanbul lehçesiyle konuşuyor falan ya. Şimdi biz Ordu'da dizi çekiyoruz ve Ordu şivesini de olabildiğince kullanmaya çalışıyoruz. Ama artık Ordu'da da Ordu şivesini konuşan pek kimse kalmamış baktığınız zaman. Ve bu dizilerde çok gündeme gelir. Şiveyi becerdiler, beceremediler, yaptılar, yapamadılar. Ben bir risk aldım. Benim karakterim sakinken normal İstanbul lehçesiyle konuşuyor ama sinirlendiği zaman Ordu lehçesinin içine gömülüyor. Ben de öyleyim. Tabii ki konservatuvar mezunuyum ve iyi Türkçe konuşanlardan biriyim bu ülkede ama burada uçaktan iner inmez hemen kendi şivemi konuşmaya başlarım. Yıllardır bu böyledir. Karakterimin sevmediğim huyu yok aslında. Öyle söyleyebilirim. Kötü bir huyu yok. Biraz fazla konuşularak halledilebilecek bir konunun üstüne öfkeyle giden bir adam. Bu benim yapmadığım bir şeydir gerçek hayatımda. Olabildiğince konuşarak halletmeye sonuna kadar uğraşırım iyi niyetle. Ona rağmen eğer hiçbir şey olmuyorsa belki öfkelenebilirim. Ama Turgut, yani benim oynadığım karakter, belki de yaşadığı şeyin karşısında böyle bir şey geliştiriyor. Çok çabuk öfkelenen bir adam. Biraz ona kızıyorum. Şunu söylemek isterdim ona, gençlerle daha çok zaman geçir ve biraz anlamaya çalış onları derdim. Vermem Seni Ellere dizisi bir emoji olsaydı herhalde o çift kalp var ya, arka arkaya pembe, o olurdu. Duman, sis ve içindeki o ince çiğse, yağmur. Yürüyüştür. Çocukluğumdan beri öyle. Ordu'nun yürüyüşe çok uygun bir sahili vardır. Hemen hemen bu bulunduğumuz yerden başlar ve şehrin en doğusunda, Giresun tarafından çıkışında biter. Bir 10-12 kilometrelik bir menzildir o. Ve galiba benim Ordu'da en çok sevdiğim şey yürüyüş. <laughs> Kendim de bir Karadeniz'de olduğum için sürprizlere gebe bir ilişkidir Karadeniz insanıyla ilişkiler. Çünkü onların mantıkları, duyguları çok tanıdık, bildiğimiz bilinçli, sakin duygular değillerdir. Çünkü biz duygusal insanlarızdır. Çok çabuk öfkeleniriz, çok çabuk sakinleşiriz, çok çabuk ikna oluruz. Hiç ikna olmayız. Arası yok, hep uçlarda olduğumuz için <laughs> biraz dikkatli olmak lazım tabii Karadeniz insanıyla iletişim kurarken. Var ama burada söylenmez. <laughs> Karadeniz'le ilgili bütün deyimler hemen hemen biraz müstehcenite, zaman zaman argo içereceği için çok fazla bir dizi, televizyon dizisiyle ilgili söylenecek şeyler değil. Vallahi hepsinde küfür var neredeyse. <laughs> Bizim jenerikte çalınan "Koy verdin gittin beni". Vallahi diziyi sabırsızlıkla bekliyorlar mı onu bilmiyorum. Ama eğer sabırsızlıkla bekliyorlarsa, ki öyle olmalı, bence bir kere bizim hikayemiz çok güzel. O hikayeyi sabırsızlıkla beklemeyi hak eden bir hikaye. Bence bütün oyuncu arkadaşlarımı çok sevdiğimi söyleyebilirim. Hiçbir huzursuzluğumuz yok sette ama galiba bu işin başrolü coğrafya. Çok güzel yerler görecekler. Şahane yaylalar görecekler. Çok güzel deniz manzaraları görecekler. Ve benim oyuncu arkadaşlarım da içine çok yakışıyor.